Arkadaşlar bugün eski bir e, King e, iki bin dört yüz watt iki bin dört yüz watt arkadaşlar e, süpürgeleriyle beraberiz arkadaşlar. Böyle bantlanmış ama e, gerçekten güzel bir ürün. E, yani hala daha çalışması çok güzel. King arkadaşlar, bu e, bir Türk markası. E, King, King Victory diye geçiyor arkadaşlar. King Victory'nin bu ürünü arkadaşlar. Geçen de arkadaşlar Simper e, çekmişimdir. Bu videoyu like atıp yorum yazarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Bu King e, ürünü de arkadaşlar kanalda videosunu çekti, çekiyorum. E, daha da fazla böyle teknoloji ürünleri istiyorsanız videoyu like atmayı unutmayın. Bir tane de ben arkadaşlar Science Source e, hayvanlar için olmayan modelini çekmiştim. Onu da e, ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Daha link bırakmadım ama e, onu aşağıdan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bantla bakın şöyle göstereyim. Şöyle uzun bir e, çubuğu var. E, bu da gerçekten e, almaya çok yarıyor arkadaşlar. E, bakalım araları alabiliyor muyuz? Mesela onu çok önemli. E, temizlik yaparken annelerimiz, annelerimiz, yani arkadaşlar burası bakın kopuyor. O yüzden bantlamış arkadaşlar, burasını koyalım. Çok da zorlamayalım. E, aynen daha iyi, e, şey, e, burada da artı eksi power butonları var. Burada da e, fişi pull back yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar videoya like ve yorum yazmayı unutmayın. Bay bay.